98. yaşını kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu vesileyle hazırlamış olduğumuz programa hoş geldiniz.
Bayrak flama. Al.
Sevgili öğrenciler, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Üyeleri, sevgili öğrenciler, değerli öğretmenler, saygıdeğer Akçakocalılar. 98 yıl önce büyük bir mücadelenin sonucu olarak 29 Ekim 1923 tarihinde ilan edilen Cumhuriyet, aziz milletimize bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Bugün milletimize eşsiz bir armağan olan Cumhuriyet'in ilanının 98. yılını birlikte kutlamanın coşkusu ve heyecanı içindeyiz. Bayramımız kutlu olsun. Cumhuriyet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde milletimizin azim ve kararlılığıyla vücut bulmuş, milletçe varoluş mücadelemizin ve zaferimizin en kıymetli eseridir. Bu eser büyük bir vizyonla daima ileriye bakan, özgüvenini sağlam tutan, heyecanla ve şevkle çalışan bir neslin bugünkü nesillere armağanıdır. Cumhuriyetin kuruluş felsefesinin temelinde muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkma hedefi vardır. Ülkemiz bu hedefi yakalama sürecinde ekonomik, sosyal kalkınma ve halkın refahını sağlama hamlelerini, demokratik tutum ve davranışları her alanda hayata geçirme gayretiyle birlikte yürütme kararlılığındadır. Ülkemizin modernleşme süreci bu anlayışla devam ettirilmekte, herkesin huzur içinde yaşadığı müreffeh, hür ve demokratik bir Türkiye'ye ulaşmak için büyük özveri gösterilmektedir. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte ülkemiz kalkınma, ilerleme, modernleşme yolunda çok önemli adımlar atmış ve çağdaş dünyanın saygın bir üyesi haline gelmiştir. Saygıdeğer Akçakocalılar, kurulduğundan bu yana devletimiz çeşitli zaman dilimlerinde küresel şer odakları tarafından zayıf düşürülmek, çökertilmek ve yıkılmak istenmiş, içimizde çöreklenen ihanet şebekeleri de bu karanlık odaklara hizmet ederek ekmeğini yiyip suyunu içtikleri kutlu vatanımıza ihanet etmekten çekinmemişlerdir. Dikkat edilirse bugün dünyayı meşgul eden kriz alanlarının neredeyse tamamına yakını ülkemizin etrafında yer almaktadır.
Orta Doğu'dan Akdeniz'e ve Kafkaslara kadar uzanan bu kriz noktalarını birleştirdiğinizde ortaya çıkan tablo, Türkiye'nin açık bir kuşatma altına alınmaya çalışıldığıdır.
Ateşi Gazi'nin gözlerinden, ellerinde meşale gibi taşımaktalar. Bütün varlıklarıyla şu anda huzurunuzdalar.
Hemşire! Hop, hop! Vur içeri. Haydi beraber. Var mı bir daha? Var mı bir daha? Var. Dön sağa sola uçar. Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey!
Yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar.
Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım.
Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım.
Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir.
Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir.
Zaten gör ıslanmışım, zaten gör ıslanmışım.
Zaten gör ıslanmışım, zaten gör ıslanmışım.
Milletim. Hakimiyetin halka ait olduğu yönetimle nefes alınıyor. Dağı, taşı, nimet dolu topraklarda ne hain namuslu yüreklere dayalı ne de namus kavgaları yüzünden güdülüyor kan davaları. Marşları söylenerek geziliyor Anıtkabir Meydanı'nda, Dolmabahçe Sarayı bulvarında, karanfillerle, sevinç gözyaşlarıyla. Özlemle yad edip anıyoruz Mustafa Kemal'i ve erlerini.
Kompozisyonmuş.
Kompozisyon. Size kompozisyon.
Kızımız ne? Şiir mi?